Allah'ın selamı üstünüze olsun. Müzzemmil suresi 15 ve 19. ayetler arasında bize bir örnek verecek. Firavun'a geldiği gibi size de elçi gelmişti. Siz kendinizi Firavun'dan çok da farklı zannetmeyin. Çünkü içeriğine baktığımız zaman birinci ayetten itibaren zaten bir konu var. Bu konuda da Rabbimizin gece kalkıp Kur'an'ı okumamız ve Allah'tan başka ilah, Allah'tan başka ayetlerden başka delil kabul etmememiz, bu konuda yapılan eziyetlere de sabretmemiz ve arkasından da o insanlardan biraz uzaklaşmamız, ayrılmamız gerektiğini söylüyor. Onlar için hazırlanan cehennem ateşinden, Allah'ın kitabını tek rehber olarak kabul etmeyen, La ilahe illallah dese bile bunu hayatına geçirmeyen kimselerin başına kıyamette ne geleceğini, dağ gibi olsalar bile yıkılacağını söylemişti. 15. ayette ise bize Firavun örneğiyle aslında bir uyarıda bulunuyor. İnne erselna ileyküm rasulen şahiden aleyküm kema erselna ile firavne rasule. Size de Firavun'a gönderdiğimiz gibi tıpkı aynı, yani kema aynı, bir şey yok, benzer. O gün de Firavun'a Musa gitmişti. Musa aleyhisselam gitmişti. Bugün de bize Hz. Muhammed geldi 1400 yıl önce, bu kitabı indirdi. Şu anda bizim Resulümüz ne? Kur'an'dır. Çünkü artık bize bırakılan sağlam en doğru bilgi Kur'an'dır. Öyleyse o da aynı Firavun'a gitmişti. Size de bir Resul geldi. Tıpkı onlara gittiği gibi siz kendinizi Firavun'dan çok da farklı görmeyin. Eğer dinlemezseniz zaten Firavun gibi kibirli olmuş olacağız. Çünkü biz biliyoruz zaten dinimizi, bize öğretmeye çalışmayın. Biz zaten Müslümanız, işte şehadet getirdik, işte imanın şartı, İslam'ın şartı bu kadar diyen insanın Firavun'dan bir farkı kalmıyor. Çünkü bu kitap 23 senede inmiş ve Peygamberimiz ben bu kitabı biliyorum artık okumama gerek yok, anlamama, uygulamama gerek yok demediyse eğer, bir Resul bile bunu demediyse biz nasıl bu kitabı bildiğimizi zannederiz? Onlar kitabı bildiklerini zannederler. Aslında onların kuruntulardan başka bir şeye inanmadıklarını anlarsınız diyor Bakara suresinde. Ve asa firavunu rasule. Firavun Rasule isyan etti, karşı geldi, kabul etmedi. Onun dedikleri kafasına yatmadı, baş kaldırdı. Sadece Allah'ın kitabı ha? Olmaz. Bu kadar insan var. Çalıştılar Allah yolunda. Tabii ki ben onların emeklerinin Allah razı olsun çok güzel olduğunu ve şu anda bize bugüne kadar gelmiş çok güzel bilgiler olduğunu biliyoruz. Tefsir kaynakları okuyacağız, hadisler okuyacağız, başka insanların Kur'an'la ilgili düşüncelerini soracağız. Bunların hepsini yapacağız zaten. Ama onları rehber olarak almayacağız. İşte o zaman şirke girmiş oluyoruz. Yoksa herkesin görüşünü alabiliriz. Alıyoruz da. Meal yazan birçok insan var.
Hepsi farklı şekilde yazmış ama bize bir yol gösterdi, bir ışık tuttu. Arapça bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de meal okuyoruz. Demek ki onların yardımları azımsanamayacak kadar çok. Onu biliyoruz. Fakat bu yardım meselesini şirke dönüştürmeyelim ve onların sözünü Allah'ın sözünün önüne geçirmeyelim. Sıkıntı burada. Burada ipler kopuyor işte. Ve ne oldu diyor? Resul'e karşı geldi, isyan etti. فَاَخَذْنَاهُ اَخْزًا وَب۪يلَ. Biz de onu öyle bir tutuşla tuttuk ki vebal, vebile, çetin bir şekilde yakaladık. Çünkü onun vebali vardır. Allah'ın kitabına uymamanın, başka insanın dediğini Allah'ın kitabının sözünün önüne geçirmenin, Allah'ın sözünün önüne geçirmenin bir vebali vardır. Bir sonucu olacak. O yüzden Firavun yakalandı. Siz kendinizi Firavundan farklı mı görüyorsunuz? Görmeyin diyor Rabbimiz. O zaman Firavunlaşmış olursunuz. Ha, o bir ümmetti, geldi geçti. Onların yaptığı onlara, tabii ki bizim yaptığımız bize. Biz onlardan sorumlu değiliz. Onlar da bizden sorumlu olmayacak. Ve keyfe tettegûne in kefertum. Eğer inkar ederseniz nasıl sakınacaksınız? Yevme yec'alül vildâne şîbe. Çocukların bile saçlarını beyazlatan o korkunç günden nasıl sakınacaksınız? Neyle sakınacaksınız? Atasözü mü söyleyeceksiniz o gün? He? Aklınıza gelen başka kitaplardan özlü sözler, kitaplar mı okuyacaksınız? Kıyamet kopsa şimdi insanlar ne okur? Sadece Kur'an okur, sadece ayet okur. Aklına gelen duaları etmeye başlar ve Allah'a yönelir. O günü mü bekliyoruz? Bu kadar Allah'a bağlanmak için ve Allah'ın dediğini yapmak için. Es-semâ'ü münfetirun bih. Neredeyse yer, gök pardon. Çatlayacak, yarılacak, sema yarılacak. Hala görmüyor musunuz ya? Sema ne demek? Ulvi alem, manevi alem. Manevi alem yarıldı aslında. Münfeturun yarılmıştır hatta. O manası da var. Kâne va'du mef'ule. Bu vaat yerine getirilmiş bir vaattır. Allah o semayı yaracak. Diyor zaten kıyametle ilgili ayetlere baktığımız zaman o sema yarılacak ve artık insanların gözünün önündeki perde kalkacak. O zaman anlayacaklar sadece Allah'ın kitabına inanmaları gerektiğini. Onun dışında çünkü Kur'an'da birçok yerde diyor kitap ehline uyarsanız sizi yoldan çıkarırlar. O uyulanlar uyanlardan, kendilerine uyanlardan kaçacaklar. Sürekli arka arkaya bu tip ayetleri Ali İmran, Bakara bol bol göreceksiniz. Peki hepsi mi aynı kitap ehlinin? Ben de kitap ehliyim, siz de kitap ehlisiniz. Hepimiz aynı mıyız? Hepimiz yoldan çıktık mı? Hayır. Kur'an'ın ayetlerine uyan insanlar doğru yoldadır, yoldan çıkmamıştır.
Bunu da anlamamızın tek yolu Kur'an'ı anlayarak bize inmiş bir kitap olarak okumamızdır. İnne hazihi tezkira. İşte bu bir öğüttür. Şu anda size söylediğim bir öğüttür. Alırsınız, almazsınız. O sizin bileceğiniz iş. Femen şâ ettehaze ile rabbihi sebile. Rabbine bir yol tutmak isteyen, dileyen, Allah'a yaklaşmak isteyen, araştıran, çabalayan, sorgulayan Müslüman. Nasıl Allah'a yaklaşırım? Allah'ın rızasını o gün nasıl kazanırım? Kıyamette nasıl rezil olanlardan olmam diye düşünüyorsan eğer, işte öğüt bu. Allah'tan başka ilah yok. Allah'ın kitabından başka doğru rehber yok. Tabii ki diğer kaynaklarda Kur'an'dan bazı alıntılar da yapacaklar. Yapmaları gerekiyor. Bir şeye dayandırmaları gerekiyor. %80 alıntı yapar, %20'sini kendisi koyabilir. Bunu fark edemezsin. Nereden fark edersin? Sadece Kur'an'ı okursan ve kendin anlayarak yaşamak için, hayatına geçirmek için uygulamaya başlarsan inşallah onlardan olalım. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üstünüze olsun.